Bağlar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden önemli duyurulur. Değerli mahalle sakinleri, çöp çıkartma saatlerimiz saat 17 ve 19 arasında çöp noktalarına uygun şekilde çıkarmanız önemli rica olunur.
Bağlar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu cadde ve kaldırımlarımızın temizliği için esnaflarımızla el ele bu işi daha başarmamız için esnaflarımızın da bize destek vermesi lazım. Em ji şaredariya Rezan tê ji bo paqijiyê me got bira esnafê me jî ji bo paqijiyê ew jî duyarlı bin, em dest bidin hev du, em vî işî em bi hev re.
Pir baş dikin çünkü paqijî nîvê îmanê ye.
Amed'i seviyorum, kirletmiyorum.